Gebze'ye, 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 Gebze'ye. Burası Gebze, burası cehennem. Bu takım artık bir üst lige çıksın yeter. Burası yanıyor. Herkese merhaba. Tribünden Maç Hikayelerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Aslında bu hafta Darıca Gençler Birliği'ni ziyaret etmeye gidecektik. Ancak komşu Gebzespor'un şampiyonluk maçı var. Gebzesporlular inanılmaz bir şekilde son maçımız Sapanca Gençlik Spor maçında şampiyon olacağız. Abi gel, kardeşim gel, davetlisin diye diye sayfayı mesaj yağmuruna tuttular. Darıca Gençler Birliği maçını o yüzden biraz erteledim. Ama onları da sezon bitmeden ziyaret etmeyi düşünüyorum. İnşallah gelebilirim. Dediğim gibi Gebzespor Sapanca Gençlik Spor maçına gideceğiz. Maç Bölgesel Amatör Lig 11. grupta oynanıyor. Ligin son maçı Gebzespor lider, Sapancaspor da düşme hattının biraz üzerinde yer alıyor. Konuyu yani takımları detaylı anlatmak gerekirse Gebzespor sezona Mehmet Akdemir'le başladı. Aslında fena da bir başlangıç yapmadılar. Hatta onların Maltepe Spor maçına gitmiştim ve o maçta ardından oynadıkları Kartal Bulvar Spor maçında aldıkları iki tane mağlubiyetin ardından Mehmet Akdemir'in görevine son verildi ve takımın başına Özgür Vurur getirildi. Gebzespor bu süreçte 25 tane maçı çıktı. 18 galibiyet aldı, 2 beraberlik ve 5 mağlubiyet aldı. Toplamda 56 puan topladı ve şu an lider konumda. Peki bu süreçte hangi oyuncular dikkat çekti? Emre Öztürk, Batuhan Irmak, Niko, devre arası transfer edilen Bebe, belki Ankaragücü'nden tanıyanlar vardır ve Oğuz Başaran takımın bir adım öne çıkan oyuncuları ve katkı sağlayan oyuncuları. Bahsetmiştim. Gebzespor'un daha önce Maltepe Spor maçına gitmiştik. O maçın videosunu izlemeyenler için de sağ üstten çıkarırım. İzlemek isteyenler izleyebilirler. Geçelim konuk takım Sapanca Gençlik Spor'a. Sapanca Gençlik Spor'un başında İsmail Yılmaz var. Takım sezon boyunca 25 maça çıktı. 7 galibiyet, 4 beraberlik ve 14 mağlubiyet alarak 24 puan topladı ve şu anda 11. sırada bulunuyorlar. Peki takımın bu süreçte dikkat çeken oyuncuları kim diye soracak olursanız Mustafa İmanlı, Kaan Ayseki ve Aykut Çeperli. Ben şimdi Şişli tarafındayım. Buradan Esenler Otogarı'na gideceğim. Oradan da otobüsle Gebze'ye gideceğim. Bakalım bizi neler bekliyor bu macerada. Nasıl bir yolculuk geçireceğiz?
Otogara geldim. Burada binlerce insan, binlerce otobüs firması var. Ama Gebze'ye gitmek isteyenler nasıl Gebze'ye gideceğim diye sorarsa Gebze Kop var. Biletler 19 lira. 10 dakikada bir otobüs var. Oradan irtibat kurup Gebze'ye gidebilirler. Bakalım, yaklaşık 1,5 saatlik bir yolumuz daha kaldı. Gebze'de görüşürüz. Gebze kalmasın. Gebze'ye, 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 Gebze'ye. Şampiyonluğa uçuyor Gebze'ye. Stadyumun önündeyiz. Burası ana baba günü. Yani 25 bin diyorlar, 30 bin diyorlar. Kaç bin kişi olacak bilmiyorum. Ama geçen maçta devre arasında bir röportaj yapmıştık Hakan abiyle. Hakan abi yine yakaladım. Bu sefer mor beyaz gelmişler. Çünkü bugünün artık çıkışı yok yani. Son maç. Ligin son maçı. Şampiyonluk belki bu maçta gelecek. Allah göstermesin gelemeyecek. Ne diyorsun abi?
Eğer bugün şampiyon olmak istiyorsak maçı almak zorundayız. Taraftarı da bekliyoruz. Herkes burada. Şehir kenetlenmiş. Yani güzel bir atmosfer olacak. Gücümüzü görecek İstanbul takımları diyeyim. Ben çıksın oynasın, başka bir şey demiyoruz da.
Topçular çıksın oynasın abi. İyi, eyvallah. Skor tahmini alayım.
3-1 diyorum.
Yine iddialı.
İddialı diyorum. İnşallah maç bizim olacak.
İnşallah abi, başarılar, eyvallah, sağ olasın.
Başarılar. Sağ olasın.
Gebzeliler geliyor. Burası Gebze, burası cehennem. Atkıcılar da her yerde. Ben de şimdi böyle bir günde yarışma yapmazsak olmaz. Yine bir tane Gebzespor atkısını size armağan edeceğim. Yine yorum kısmına tribündeki koltukların sayısını sorarım büyük ihtimalle. O da videonun sonunda. Dediğim gibi bu güzel atkılardan bir tanesini koleksiyon yapan kardeşlerimden bir tanesini armağan edeceğim. Stad içerisinde görüşürüz. Gebzelisi, Darıcalısı, İnegöllüsü birçok taraftar stadyuma akıyor. Biz de geldik. Daha maça bir saat var ama kuyruğu görüyorsunuz. Tüm kapılarda en az önünde 300-400 kişi var. Vallahi içeri nasıl gireceğiz bilmiyorum ben. Ama dediğim gibi gireceğiz bir şekilde. İçerideyiz ama yani o kadar büyük bir kalabalık var ki herkes bir yere geçmeye çalışıyor ama yer yok. Hani 30 bin olacak diyorlar ama belki daha fazla bile yani. Bir koltuğa düşen insan sayısı uçmalı. En büyük Gebze.
Bu takım artık bir üst lige çıksın yeter.
Kesinlikle çıkması lazım. Gerek taraftarıyla, gerek sahasıyla, gerek futbolcusuyla, gerek yönetimiyle hak ediyor. İnşallah daha iyi yerlerde olacak.
İnşallah.
Böyle bulduk be.
Abi güzel oldu da dakikalar 40 ya.
Devre arasındayız. Gebzespor 1-0 üstün Sapanca karşısında. Kıyasıya maç oluyor. Tam bir ligin son maçı. Müthiş, müthiş atmosfer var.
Şampiyonluk maçı.
Şampiyonluk geliyor bugün.
Allah'ın izniyle inşallah olacak. 5 yıldır bu lanet olası bal ligindeyiz. İnşallah bugün işi bitireceğiz.
Artık bir üst lige çıkın artık yeter.
Biz hani bir haftadır belki toplasan 5 saattir uykuyla duruyoruz. Gece gündüz demeden çalıştık.
Helal olsun.
Bütün şehri, herkesi uyandırdık. Şehri ayaklandırdık. Gebze Herkes burada zaten.
Herkes de burada.
Anlatmaya gerek yok.
Elinize sağlık.
Allah'ın izniyle bugün işi bitireceğiz. Playoff'ta da çıkacağız.
İnşallah. Eyvallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Burası yanıyor!
Abi! Arkanıza dikkat edin ha. Beyler!
Sahayı büyük bir sis dumanı kapladı. Göz gözü görmüyor.
Penaltı oldu. Penaltı mı? Penaltı mı? Penaltı mı?
Sahaya gidiyorum.
İn aşağıya amına koyayım ya. Şuraya bak ya.
Ulan duygulandım lan.
İnin aşağıya. İnin lan.
İnin diyor, in, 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 in.
Sezonun ilk şampiyonluğunu Gebze'de yaşadık. Gebze Sapanca'yı 4-0 yendi ve şampiyonluğa ulaştı. Şu an tribünlerin çoğu sahada. Müthiş bir sevinç var. Ya atkı için koltuk sayısı veremiyorum. Çünkü burada
Murat abi beni de al.
ortam inanılmaz güzel. Şimdi kardeşim anlat anlat.
Şampiyonuz.
5 yıl oldu gördüm. Kılı kardeşim bütün gün davul çaldı. Şu kollar bitti abi, bu kollar bitti, tamam mı?
Vallahi
Ama ne oldu? Değdi, herkes sahada.
Vallahi çok inandık bu sene başarı.
Bu sene olacak mı peki?
Gerçekten İnşallah.
Playoff'larda yürüyor muyuz?
İnşallah olacak Murat abi.
İnşallah amacımız İnşallah.
Allah'ın izniyle inşallah abi. İnşallah.
Şimdi atkı yarışması yapacaktı, tamam mı? Atkı yarışması yine var ama ulan koltuk saydırmıyorum koltuk. Güzel yorum yazarsanız çekilişle veriyorum abi atkıyı. Görmüş olduğunuz yazlık.
Yazın da giyersiniz, tamam mı? Çözersiniz muhabbeti. Videoyu beğenin, yorum yapın ve kanala abone olun abi. Çünkü böyle takımlar üst liglere çıksın kardeşim.
Bu adam her hafta bir tribüne gidiyor. Bu adama destek.
Eyvallah.
Abone olun abi. Abone olun.
Çok sağ ol kardeşim.
YouTube'dan abone olun.
Çok sağ ol. Eyvallah.
Tebriklerine sağlık.
İnşallah büyük liglere. İnşallah. Görüşürüz.